Merhabalar. Geçen sefer size palet oluşturmayı göstermiştim. Bu sefer bugün sorunlu olan bir özellik olan skalayı göstereceğim. Aslında sorunlu değil artık. Geçen sefer göstermemiştim çünkü sorunlu çalışıyordu. Gördüğünüz gibi burada paletlerimiz var. En son şeyden kalma. Tabii ben bunları bir PNG'ye çevirip biraz okumak için TXT dosyasına çevirdim ama bu konumuzla alakalı değil. Gördüğünüz gibi burada istediğimiz renkler arasında şey yapabiliyoruz. Aslında da gördüğünüz gibi değil. Şimdi göstereceğim gibi. Mesela Color Black'ten Color nokta White'a çevirelim. Hani o ikisi arasında bir renk skalası oluşturalım. Yellow Gold'dan Cyan'a olsun. Green'den değil de Lavender'dan Blue. Ardından biraz daha farklı renkler seçmek istiyorum. Red'den Pink olsun. Hatta 5 tane olsun. Color nokta Indigo. Bunu bir aşağı satır alacağım. Color nokta Lime. Burada da 50 ve 10 şeyimizi görüyorsunuz parametremizi. 50 şey demek renk genişliği, hani şey öncekinde olduğu gibi. 10 ise şeyin geçişi demek. Step, yani burada gördüğünüz gibi step demek. Step adım demek. Adım artı 1 ya da artı 2, tam hatırlayamıyorum. Kadar şey renk oluşturacak bize ikisi arasında. Şöyle göstereyim, ben çalıştırayım. Buna Tahsin demek istiyorum ya da Color Transition demek istiyorum. İngilizcesi daha havalı. Kaydediyorum. CTRL S yaparak Run diyorum. Ve gördüğünüz gibi Color Transition'ımız oluştu. Şimdi biz bir kontrol etmek için ne demiştik?
Black'ten White'a gördüğünüz gibi geçiş yapmış. Ardından Gold'dan Cyan'a. Gold şu, Cyan da bu arkadaş. Aradaki renk geçişleri gördüğünüz gibi güzel. Ardından Lavender'dan ne yapmışız? Blue'ya. Lavender lavanta rengi demek. Şu arkadaş. Bu tam beyaz değil. Bu hafif bir, gördüğünüz gibi bir morluk var. Hani biraz farklı bir renk. Yani diğerlerini de görüyorsunuz. Red'den Pink'e demiştik. Gördüğünüz gibi olmuş ve Indigo'dan Lime'a demiştik. Gördüğünüz gibi olmuş. Onun dışında şunu da anlatmak istiyorum. PNG için de çalışmalarım devam ediyor. Fakat PNG BMP'ye göre daha karmaşık bir dosya türü olduğu için biraz daha uzun sürecek. İzlediğiniz için iyi günler diliyorum.